Bir kaşık kıyma ile bağımlısı olacağınız harika bir çorba tarifim var. Hadi tarifime geçelim. Tenceremizin içerisine yağımızı alıyoruz. Biraz keselim. Yeterli olur bu kadar. Bir kaşık kıyma ekliyorum. Bir yemek kaşığı salça ekliyorum. Sonra içine 2 tatlı kaşığı nane ekliyorum. Onu da bir tık kavuracağım. Ve içine suyumu ekledim arkadaşlar. Yoğurdumun içerisine bir adet yumurtamı alıyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı un, dolu dolu bir su bardağı kadar yoğurt suyu ekliyorum. Su da koyabilirsiniz, fark etmiyor. Şimdi karıştırmaya başlayacağım. Sosumuzu döküyoruz arkadaşlar. Şimdi içine bir bardak daha su ekleyeceğim. Suyumu ekliyorum. Karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. En son olarak tuzunu ekleyeceğim arkadaşlar. Yoğurt kesilmesin diye tuzunu en son ekliyorum ben. Yani normalde karıştırdığınızda kesilmiyor ama yine de garantiye almak adına en son eklemeyi tercih ediyorum.
Çorbamız kaynadı. Çok az tuz ekliyorum. Tabii tuz biraz göreceli bir kavram. Herkesin ağız tadı farklı. Ben yarım tatlı kaşığı koymayı tercih ettim. Siz isterseniz bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Sıra geldi servisimizi yapmaya. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Mutlaka deneyin. Çok güzel bir çorba. Kesinlikle tavsiyemdir. Çok lezzetli bir çorba oldu. Keşke buradan size tadını da gönderebilsem.